Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün videomuzda arkadaşlar kostümleri deniyoruz. 3 arkadaşlar. Arkadaşlar, bu seri bugün final arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Şimdi arkadaşlar geçiyoruz. Başlangıç yaptım arkadaşlar. Merak etmeyin. Ben maalesef arkadaşlar stratejilerimi bitirmiştim. Üzgünüm. Evet, hadi bakalım. Arkadaşlar, stratejilerimi arkadaşlar. Birincisinde destans, ikincisinde ender, üçüncüsünde ender çıkmıştı arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi bakalım. En son bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Ama ben arkadaşlar önce bir hazırlamıştım arkadaşlar. Bu da kısa olur arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, kupa kaybetmediğimiz veya kazanmadığımızdan günün adayları karışıktan yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada hala yorumlara şey mi seçeyim gizemlilerden? Durum bir çıksın arkadaşlar. Byron'u mu seçeyim, Tara mı seçeyim, yoksa Jenny mi seçeyim diye yazmışlar arkadaşlar. Arkadaşlar hemen hemen kararınızı yazın arkadaşlar. Yoksa ben alırım yani arkadaşlar. Alırım yani arkadaşlar. Birazcık hızlı olun. Evet arkadaşlar, başladım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Kostüm geldikçe seri artmaya başlayacak. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gerçek kostümler 4'ten fazla olunca devam edebiliriz şeyimize. Serimize. Bakın, ben neden ortada başladım? Şu anda ben kaybettim ki. Kaybettim arkadaşlar. Ultimi deneyemeden. Güzel miydi kötüydü diyecektim, iyi demiştim ya. Neyse arkadaşlar, tekrardan başlıyoruz. Like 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 like. Aha. El Primo çok kötü bir ayda doğmuş aslında. Neyse. Vur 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 vur. Yani şurada Carl var. Yani Goblin Carl var burada. Nerede Goblin Carl? Allah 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 Allah.
Aha. O yük benim olmalıydı ama neyse. Aha, hangisine zıplayacağım? Benim olduğum tarafa zıpladı. Allah, öldür onu. Ayım bile öldüremedi. Neyse arkadaşlar, benim buna puanım arkadaşlar. 4 mü versem, 5 mi versem, 4 arkadaşlar. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kostümümüz dur. Şimdi kostümümüz arkadaşlar herkese bedava gelen Kara Melek Colt. Girelim arkadaşlar. Kara Melek Colt. Arkadaşlar atışları bunun mavi. Keşke kırmızı olsa. Arkadaşlar bu arada kulüpte 3 kişi kalmış. Hemen gelin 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 gelin. Neyse arkadaşlar. Sağ kupa kasacak var mı diyor. Ben kasmayacağım kanki, videodayım. Video bitince belki. Annem tableti benim elimde almaz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoları tabletten çekiyorum. Benim yaşım 7. 7 demişim, 9. Ve 4. sınıfa gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, devam ediyoruz. Allah Allah. Like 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 like. Neyse. Allah, ben kaçacağım sadece. Ben sadece kaçacağım. Şuraya yakın dövüşlüler gidebilir aslında. Uzak dövüşler de burada savaşabilir de. El Primo sen nereden çıktın diyecektim. Eve. Hayır ya. Ya Eve neyse. Ay, yarı yarıya dolmuş. Tövbe. Öyle be. Keşke arkadaşlar atışları kırmızı olsa ya. Şey. Kostümle uyumlu olurdu. Allah. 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 Onun peşine düştüm de onun canı dolunca ben ondan kaçmaya başladım şimdi de. Otomatik sıkınca hiçbir şey olmuyor. Şu anda biz El Primo'yla fazla sıkıştık. Ama ben El Primo'yu alırsam iyi olur. Çünkü onun yükü çok fazla. Benim canım dolar. Hayır ya, 3 kişi kaldık. Şu anda buraya gelebilir aslında. Öl artık. Öl artık. Onun da özel gücü açıldı. Ben yandım. Arkadaş arkadaş arkadaş.
Lan ne yapıyorsun? Arkadaşız dedin de. Tövbe estağfurullah. Harita güzel miydi? Güzeldi. Karakter güzel miydi? Arkadaşlar? Atışları mavi olduğu için ve terlik giydiği için 8 veriyorum. Yani 8 verdim arkadaşlar. Şimdiki kostümümüz Haydut Colt arkadaşlar. Akşam bu arada tam oldu. Neden arkadaşlar? İlk kostümümüzü biz arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ve 5 tane çektik. İkincisinde 1, 2, 3, 4, 5, 6 mı? Biz bir videomuzda 1, 2, 3, 4, 5, 6 çekmişler. Akşam Mortis'in kostümünü saymamıştım. Devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 yapmıştık bunda da. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 arkadaşlar tam oluyor. Altıncısını arkadaşlar saymıyorum. Şeyi Portakal Mortis arkadaşlar devam ediyoruz. Aslında bu video arkadaşlar kısa olmayacak. Ama düşündüğümden uzun olacak arkadaşlar. O yüzden hızlı olacak arkadaşlar. Videomuzları bu dışında pisicik olmayın, pisicik olun diyorum arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar pisicik bizim ailemizden olmayan kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Pisicik böyle bizim ailemizden olan böyle iyi kalpli olan, pisicik kötü kalpli olan arkadaşlar. İyi kalpli olan böyle pisicik. Kanalıma abone olan, like atmayı, bildirimleri açan kişidir arkadaşlar. Anladınız mı yani? O zaman arkadaşlar ne diyelim? Pisicik olma, pisicik ol diyerek bir öldürdüm arkadaşlar. Hayır, özel gücünü deneyemeyeceğim. Hemen özel gücümü şu koltuğdan kasayım. Allah. Arkadaş mısınız diyecektim de. Sataştılar birbirlerine bildiğimiz. Allah. 8 biteyim. Senden ulti kasabilir miyim diyeceğim de. Babaannem ulti kasıyor. Ultisini de açtı. Hayırdır la? La kötü kelime arkadaşlar, üzgünüm. La söyleyebiliriz arkadaşlar. Kötü kelime söyleyebiliriz ama küfür falan filan yok arkadaşlar. Kötü söz de söylememeye çalışalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu kostüme puanım 4. Da yakışmış.
Şimdi istersen giderken arkadaşlar hemen şu kostümü değiştireyim. Bugün arkadaşlar yeni gelen sayılır. En yeni gelen kostüm arkadaşlar bu. Altın Barley. Altın Barley. Yani Barley'e yakışmış biraz. 3 veya 4 veririm arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen oynamam gerekiyor arkadaşlar. Barley ile Shelly'nin kostümü kaldı arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar diyorum hiçbir şey çıkmıyor ya. Neyse arkadaşlar yarın 4-5 tane seçebileceğiz tahminim. Ben şimdi öldüm ki. Ben özel gücümü deneyemeden ölemem ki. Ya özel gücümü deneyemeden oğlum bu arada kötüymüş. Herkes böyle birbirine dalaşmaya çalışıyor ama ben güzel arkadaşlar. Çünkü beğendim arkadaşlar. Barley gibi karakterler almayan kişiler arkadaşlar bence iyi. Duvardan arkasından sıkan karakter bence kazanırdı arkadaşlar. Duvarın arkasında değil arkadaşlar. Jackie gibi değil de. Ama bulduktan sonra işte. Allah. Barley. Aha atladı adam. Ben de atlayacağım diyeceğim de. Ortada birileri var. Evet düşündüğüm gibi. Aslında ölürdüm. Özel gücümü kullanamadan o oyun biterdi ve şimdi de bitebilir. Ama bitmemeye çalıştıklarım. Çalıştıracağım. Çalıştıracağım. Çalışacağım diyeyim. Özel gücü hemen denemem gerekiyor. Özel gücü denemem gerekiyor. Özel gücü denedim arkadaşlar. Kasma falan arkadaşlar. Ya tam Barley ilk olduğu için arkadaşlar çok vardı. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir 4 kostüm yapacağız sanmıştım. Koltuğu bir tane saymıştım arkadaşlar. Baktım arkadaşlar 5 kostüm yapıyormuş. Yani videodayken fark ettim. Mesela like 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 senin nerede? Nerede? Ha, buradaymış. Like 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 like. Şey oldu diyecektim ki. Allah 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 Allah. Ah ben çalışacağım şimdi de. Aha buradaki her şey. Neyse Colette'nin yanına mı gitsem ki? Allah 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 Allah.
Allah beni öldürecek. <laughs> Neyse ultisini denedik bir denedik arkadaşlar. 3 mü versem ki? Neyse arkadaşlar ben buna da 4 vereceğim. Şey diye yakışmış arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, bildirim açmayı, çok güzel yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni yeni seriler de bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Piscik olmayın. Pisicik olun diyerek arkadaşlar bitiriyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada artık video sonlarında bu şarkıyı söyleyeceğim. 3, 2, 1. La la la. Bu pisicik şarkısı. La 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 la. Neyse. Bay bay arkadaşlar. La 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 la. Arkadaşlar şu sayı tam olunca. Tam olana kadar söylüyorum bunu. Bay bay arkadaşlar. La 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 la.